Olgu ne haber oğlum? <laughs> Olgu ne haber kanka? <laughs> Olgu abicim özledim seni be abi. Olgu abicim çok özledim be seni. Kanka iyiyim, senden ne haber? Abi Pantheon oynamak nasıl bir kaşarlılık ya? Abi Brand Nami mi oynayacaksınız botta cidden ya? Oğlum Pantheon Elise ben ne alacağım ya? Ne dövüyormuş? Ha tamam, Jax Max geldi. Aa ben bir Fiora. Aa Fiora banlı. Jax'a karşı ben başka ne alacağım ki Fiora da banlıysa? Ben Jax'a karşı başka neyle dövüşeceğim? Fiora alacaktım ama Gnar'ı biz bir alalım abi. Safe pick. Elderwood Gnar'ın burada duruyor hazır. Şuradan bir de renk açalım mı? Yok ya, bunun renksiz hali çok daha güzel. Abi bizde Brand Mirand var ya. Bizim adam şaşırmış sanki ya. Gnar iyidir ya Gnar. Vallahi safe abi. Aa Gragas. Nasıl unuttuk Gragas'ı ya. Ama AP olurduk. Yo çok da AP olmazmışız. Gerçi bu arada Jax da top olmayabilir. Herifler çok garip pick attı. Elise jungle desen. Pantheon Jhin bot lane. Hani Jax top, Diana mid. Belki ya çok Elise support olabilir. Gnar iyidir ya. Gnar iyidir. İstiyorsanız bir de size şuradan health gireyim. Yok ya, armor alalım safe. Şöyle bir oturamadık yine masaya. Bakayım nasıl şu an. İyi, fena değil. Abi ne zaman saç ektireceksin? Gerek yok be oğlum saça. Var mı? Şarkıyı kısalım ki tryhardlığımız belli olsun değil mi chat? Çünkü fokus gittiği an yiyeceğimiz bir matchup şu an bu, biliyor musunuz? Onun farkında olun yani. Dün de LoL oynamadık, hadi bakalım. Eskimeyen mekanik ha, göreceğiz şimdi mekanik mi fekanik mi. Hemen bot lane ölün abi. Hızlı hızlı ölün. Şimdi Q mu açsak E mi chat? Tamam E açacağız. Şöyle iyice bir çıkalım. Tamam. Fena mı değil mi göreceğiz. Şöyle biraz vurayım adama. Biraz vuramazsak tutacağız çünkü. Adam şu an 2 olacak. Şu minyonu alıp çıkmak bekliyorum chatim. Oğlum bu E açıp bize flashlayıp ignite mignite atmasın. Bunda tam o tarz bir adı tipi yok mu chat? Var. Tamam, potu bastık. Bekliyoruz. Bize flashlayabilir yalnız. Adam flash atacak sandım, yemin ediyorum bak. Megan acil Meganar. Çabuk Meganar ver bana. Tamam sakin sakin. Şaşırmayın chat. Rahatız rahat burada. Yalnız rahat mahat değiliz biliyor musunuz?
<clears throat> Ne yapacağız? Bizim bir Ruby Kristal alalım. Ya abi nefret ediyorum bu oyunun anası ben ya. Ben bu oyundan nefret ediyorum. Of! Ignite'ının, Jax'ının tamam, sakinim ama bak, sakinliği kaybetmiyoruz chat. Buradaki en kritik nokta ne abi? Sakinliği kaybetmemek ve daha fazla ölmemek chat. Değil mi? Daha fazla ölmenin bir mantığı yok buradan sonra. Şuraya biz bir last hit ilerleyelim. Aa, adam ignite atmamış lan daha. Öldüm mü yine? Evet öldüm. Tamam, iyi koyunun günahı olmaz. Ben adamın bu arada ignite'ını falan kullandığı zannettim biliyor musunuz arkadaşlar? Meğersem herif hiçbir şey kullanmamış. Ben zannettim ki adam ignite'ı attı. Adam hiçbir şey atmadan beni dive'ladı ha. Hemen bir ne yapıyoruz chat'im? Mute all. Ha, bu da son Gnar oynayışımdı Jax'a karşı. Niye Jax? Ya Jax görüp Gnar almak ne? Ya biri yapsa var ya anasını avradına söveceğim hareketi kendim yapınca kendim daha çok sinirleniyorum ya. Şurayı abi, bu şuranın frizini bozmamız lazım ya. Cebimde yoktu, canımdan verdim adama chat. Hala sıkıntı yok. Hala hiç sıkıntı değil. Ya bunlar bizim için yani sıkıntı sayılabilecek hamleler daha henüz değil chatim. Hani daha değil, anladın mı? Ya mesela şu Lee Sin şu an şuraya bir gank atsa bu adam öldü. Yedik, double kill verdik adamı biliyor musunuz şu an burada. Lee Sin o Q'yu çok. Lee Sin! Lee Sin yüzünden öldüm. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun oğlum? O hareketler ne öyle? Adamın abi Q'yu görmediniz mi chat ya? Samer'e olur olur. İlk oyunda gene içten terlemeler başladı ama sıkıntı yok. Bir dahaki oyuna odaklanacağız. Hani bir dahaki oyuna odaklanmayacağız. Bunu ilk önce kazanacağız. Sonra bir dahakine odaklanacağız. Rahat olun. Ben hala bu arada hani yılmadım, onu ben size söyleyeyim. Çünkü babada Gnar varken hani ultileri benim bilirsiniz chat. Genelde maçları ipten çevirir bizim Gnar ultileri. Tamam oğlum, en tehlike sensin Jax. Seninle biz görüşeceğiz ya, sen rahat ol. Ona şey atmayacak mısın? Ha, bizim adamda ulti yokmuş. Okey. Fena değil. Bence ben burayı hafiften böyle bir pushlamaya başlayayım chatim. Bir tane de şöyle şuraya bir ward atayım. Adam belki uzun yoldan gelir. Atla üstüne. O adamı orada gördün değil mi sen? Ha, sen görmedin onu.
Sen ne kadar özürlü bir herifsin lan. Lee Sin. Yazıklar ve günahlar olsun sana. Şu Q'da bir tutarsa bir dahaki Mega Gnar'a kadar dileneceğiz. Bir dahaki Mega Gnar'a kadar uzaktan Q Gaming XP'leri alsak. Şöyle bir Q tutarsa adama. Ignite'ı geldi ya bu eşeğin. Güzel. Atla. Bir daha gelecek Q'su. Şu adam nasıl free ikili biliyor musunuz şu an? Öldü. Öldü öldü. Güzel. Shutdown aldık. TP'm de duruyor. Armor bot almayacağım ya. Şunu bir ben bir bitireyim. Flash'ı yok adamın. Ignite atmış mı atmamış. Okey. Bana doğru gel oğlum. Bana doğru gel. Ah be. Belki Elise gelir. Var mı Lee Sin? Güzel. Lee Sin'in ultisi de var. Hayır abi sen niye öyle şaşırdın ya? Oynadık bu arada. Çok iyi, bunu da. Bu da, bu da, bu da, bu da. Çok iyi. Bu harika oldu. O verdiğim o ince tecrübe bu Panky. Hem Herald'ı hem 100 kill hanesine yazdı. Tehlikeli genç yetenek üst koridor Panky. <laughs> Bayılıyorum bunun oyununa ya. Çok iyi. Çok iyi bebeğim, çok iyi. En iyisi. Tak şuna da verdim baba Q'yu. Jax daha iyi. Şu an var ya fena comeback ya. Hiç ya ama kanka niye iki tane iyi hareket yapınca hemen berbat hareketler geliyor? Niye birimiz iki level geride? Yalnız harbi herifle şaka maka aynı itemlere sahibiz. Hani adamın yapacağı bir failde ben meganarken adamın ölümü denebilir yani. Anladın mı? Babak. Şu an Q'sunu yiyebilirim ya. Güzel. Dedim ama olabilecek bir hatada dedim adamı yani. Uğur Bappe şaşırtmıyor. Genç ve tecrübeli, üstüne neydik? Üst koridor. Yalnız ben şimdi buradan bu kulenin... Oh ver baba plate'leri, ver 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 ver. Ben bitti demeden bitmez chat, bunu unutmayın. <laughs> İki kill alınca girdiğim tripler. Ben bitti demeden de hani bunun oyunu da öyle kolay kolay bitmez yani chat. Uyandırayım yani sizi. Bana baka dur. Ulan ultim olsa var ya yani %100 kill.
Hadi lan Lee Sin. Hadi kaltak. Helal. Bot lane'imiz ama feci bir int koymuş ya. Diana da botta. Ya şunu aslında vursam ne olur, vurmasam ne olur ya. Ben base alayım. Şöyle bir de deep bir ward koyayım şuraya. Bence ama Brand de hani işe yarayan bir char abi. Anladın mı? Ölme Tristan'a. Bence Sterak Gaming. Mesela şöyle, mesela böyle. Bir tane daha ward, süper. Şu an güzel pozisyondayız chat. Bu oyun var ya, ben bir Sterak Gage aldım mı? İşte Jhin'in fed olması burada birazcık bizi üzüyor ya. Hala flash'ım var. Ya oyun güzel ulti atarsan bak Brand'in böyle ultisinin seçmesiyle Tristan'ın clean up'ıyla falan iş yapabiliriz fight'larda. O yüzden umudumuzu kaybetmiyoruz chatim. Mid turret'ımız gitmiş. Sterak, Sterak. Tabi tabi Sterak var ya. Hala baba item yani. Mega Gnar değilken dikkatli olmam lazım. Tamam. Ben ona flash atmam ya. Ben ona flash'ımı kullanmam yani. Kaç. Adam fark etti tuzağa, kaç. Ha sen zorlan öldüm şekli diyorsun ha. Onun kakuğunu gelecek. İyi Jax ama abi şu Drake'i alacak herifler biliyor musunuz? Kanka ne olsun istiyorsun ben onu anlamıyorum. Hadi lan bir çalayım onu tüh. İyi Brand kill aldı. Ha tek atıştı chat, o adam hani ER. Yoksa hani biraz daha yok E'ye atayım yürüyeyim, herif Elise'si var yani. Tek atımlıktı o. Hadi lan burst'le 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 çık. Kanka sen ne yapıyorsun, şu Drake'i alsana. Eşşoğlu'nun eşeği. Kaç, ben çıkarım abi. Oradan ona E atacak. Güzel bu arada, bu Drake'i almamız efsane. Baron'u vermezsek tabii. Lee Sin neyin tribine girdiyse yok gitti ona kick mi attı, gördünüz mü? Fena tripsel hareketlere girdi. Pantheon Support'a öldü mid lane'imiz. NT. Jax'ın gözükmesini bekliyorum ya. Herhalde büyük minyonu almadıysa burada değildir ya. Böyle biraz daha şey alayım. TP'm var aslında ama. Oğlum TP'm var lan, oynamayalım mı oraya? Geldim, attım TP. Attım TP. Adamam Jhin'in shutdown'ını da aldık. Tamam öl sen daha. Güzel. Güzel, iki shutdown aldık. Lee Sin Erol'unu öldürürsen. Yok canım sen öyle bir şey. Aha aha. Güzel, bu da güzel. O Diana da belki ölür. Nami onu bufflarsa falan. Süpersin Nami'cim.
Nami hadi oğlum bir şeyler ver ona. Sen öl Nami, sen öl. Zaten 4 kere ölmüşsün. Lee Sin ölecek bu arada. Çok iyi. Panky TP ile yaptı. Mid'den ikinci kuleyi de aldık. Güzel. İşte biz de bunları yapıyoruz be çetim. Yalan mı? Döndü. Bir tık. Dönmedi de bir tık. Bir tık. Hani fena değiliz diyelim. Çünkü fena shutdownlar almadık. Tabii killerin Lee Sin'de kalması pek de hoş bir şey değil ama farm öyle abi. Jax'ın da farm yok. Oyun çok böyle bir dengesiz bir oyun şu an fark ettiysen. Bazen oyunlar böyle olur abisi. Abi bir anda şurada fight force'layalım ya. Geldim. Mega Gnar'la geliyorum. Geldim abi. Geldim abi. Flash'ı var değil mi bunun? Güzel. Baron. Bence deneyelim. Bırak gitsin ya. Bırak inhibitor gitsin yani. Brand hadi oğlum, güveniyorum sana. Güzel, bunları da keselim. Var mı bana hız versen ben oynadım mesela onlara da. Kafa basmıyor herhalde. Ben öldüm. Çok salam ya. Diana ultisi yok. MR alsam mı ya? Witch sende ne diyorsunuz be çetim? Biraz AD'ye gitmek istiyorum ya. Hafiften AD'ye gitmek istiyorum ama hani bir anda dönüp şunu da alabilirim yani. Öyle bir oyun, anladın mı? Bir Negatron çekip dalgama da bakabilirim. Çok iyi Zhonya lan. Çok aceleci bir W. Evet o da öyle. Drake, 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 Drake. Harikasınız abicim siz. Sizi ben yalarım yani. Tam şunu bırakıp bir Randuin'i de alabiliriz ya. Jim Fed ya hafiften. İyi bin gitmesi okeydir ya. Hayır, hayır, orası çok kötü. Alabileceğim mi? Al ulan Lee Sin. Senin ben yine koparırım. Jax gelirse buradayım abi. Öyle bir korkutayım şunu. Bot wave'i sal abi bana. Bot wave'i salın bana. Şu mid'i tutun. Brand kankan git işte Brand. Brand mid'i tutsana Brand. Niye böyle yapıyorsun oğlum ya? Oğlum niye mid'i tutmuyorsun Brand eşeği? Bir tane W atacağım mid'e. Biliyorum pezevenksin ama kazanalım be oğlum şu oyunu. İki tane Drake'imiz oldu. Süper ya. Oyun ama hala bana bakıyor yani. Güzel bir ultim hala flash'ım gelince böyle bir güzel bir ulti falan bırakırsam temiz ya. Şu an Meganar'ım bitiyor. Jax gelirse sadece şu büyük minyonu alıp çıkmayı deneyeceğim. Biraz daha abartalım. Evet abarttık ve öldük.
Bari hiç yoktan wave'i şey yaptık. Helal. Oh, trade'imi almasalar yedik ha. Köpek gibi MR'ım var. Elise hala vuruyor bize ya. Şu Warden's Mail'i alalım. Dediğini yapsan, evet dediğimi yapsam kaçıyorum. Aç gözlülük değil ya bu. Dümdüz geri zekalılık. Dümdüz. Hani bu aç gözlülük değil. Bu dümdüz abi, ben öküzüm, tamam mı? Ben bildiğim şeyi bile bile gidiyorum, ben ölüyorum. Hayır Lee Sin sen kanka kesemezsin onu, şaşırma. Şaşırma. Flash ana değilsin. Helal. Yeah. Ben yalnız buraya TP attım. Aman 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 hocam. Zıpla lan. Elise. Bravo oğlum Or. Biz buradan var ya bu oyunu bitiririz ha. Öleceğim mi? Beni buffla, beni buffla. Kaya hadi oğlum Kaya git. Kaya. <laughs> Biter mi? Belki. Bitmez. Çıkalım ya. Hiç gerek yok. Abi Kaya'ya niye sövüyorsun? Sövdüm ki daha iyi gitsin. Hemen şuraya bir tane ward koyalım ki adamlar buradan nerelere dağıldığını görelim chatim, anladın mı? Bir tane de şöyle şuraya bir bıraktık. Şurada biz bir base'e basalım artık. Abi adım Kaya, bana ne sövüyorsun? Sana sövmedim be oğlum. Şöyle çar oturdu. Jax'a 2 level koymuşuz yalnız. Çar oturdu dakika 37. Hemen bir dahaki objektifimiz ne? Baron. Brand ölmeyeceksin değil mi ona? Ölmezsin lan sen. Geldim Brand. Zhonya var mı? Zhonya var mı? Ne gerek var dedi. Ne gerek? <laughs> Panky'nin Gnar'ı ne kadar ölse de çok useful. Baba biz buradan abi gidelim. Ben biraz daha fazla minyonlara vurmayayım. Abi şunu kessene hadi. Hayır geldim geldim, çok iyisin çok iyisin çok iyi çok iyi bebeğim çok iyi. Bu kule. Kapatıyorum arkadan with the Mega Gnar Panky'ye. Devam ona, devam ona. Bak bir anda buraya döndüm Brand. Brand o canın cinin sunusu yok Brand. Tak havada uçarken bir ulti Panky. Tamam sen al bunu, biz artık bunu yavaş yavaş öldürürüz chatim. O nasıl flash lan amu'a. He? BG. Her şey o teleportla başladı chatim. Bak her şey o teleportla. Her şey o teleportla başlamadı mı? Delikanlı olun ama. Ha? Oyunu döndüren o TP değil miydi? Abi! Abi bu oyun muhteşem bir oyun. Kazanınca şu gelen hissiyat. Bence Tristana'ya verilir yani. Tık 17 puanımızı da aldık. Bir de Graphs'ı görelim. Abi gayet güzel damage atmışız. Hani Gnar'la damage taken'a bakıyoruz. Temiz yani. Her şey benim yayına tıklamamla başladı. <laughs> Usta Panky Avrupa'daki ezik, bak bak bana nasıl gel bak. Şu şeyi veren adam oyunu biliyor demektir abi bak. Şunu bana yani iki tane daha vermeleri lazımdı çitim. Hani onu bana veren adam işi biliyormuş yani. Ben size o kadar söyleyebilirim çitim.